Herkese merhabalar. Borsada başarıya ulaşmak için en kritik üç unsuru ele alacağımız videoya hepiniz hoş geldiniz. Strateji, disiplin ve psikolojiden bahsedeceğiz bu videomuzda. Eğer bu üçü de sizlerde eksikse en iyi hisseleri bulsanız bile uzun vadede kaybetme şansımız hala mevcut. Çünkü borsa sadece rakamlardan değil, aynı zamanda insan psikolojisinden de oluşur. Bu videoda da nasıl sağlam bir strateji kuracağımızı, nasıl disiplinli kalacağımızı ve yatırım psikolojimizi nasıl güçlendireceğimizi hep birlikte öğreneceğiz. Malumunuzdur, borsamızda ara ara sert geri çekilmeler olabiliyor. Bu hafta da onlardan bir tanesiyle karşı karşıya kaldık. Böyle durumlarda nasıl hareket etmeliyiz? Bu krizleri nasıl fırsata çevirmeliyiz? Bu krizleri fırsata çevirme yolunda ve yatırımlarımızı güçlendirme konusunda bizlere faydalı olacağını düşünmekteyim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum ve bu videoda anlattıklarımızı uygulamanız takdirde sizler de başarıya ulaşacağınıza inanıyorum. Borsada kazanmanın üç temel direğinden bir tanesi strateji. Kazanmak için öncelikle bir planınız olmalıdır. Borsada kazanmak şans işi değildir. Bir sistem kurmalısınız. İşte sağlam bir strateji için oluşturmanız gereken adımlar. Öncelikle stratejinizin içerisinde mutlaka bir hedef belirlemelisiniz. Uzun vadeli mi yatırım yapıyorsunuz yoksa kısa vadeli mi yatırım yapıyorsunuz? Buna karar vermelisiniz. Şunu göstermektedir ki geriye dönüp bakıldığı zaman uzun vadeli yatırım yapanlar kazanmışlardır. Ancak şöyle bir durum söz konusudur. Bu kazanmayı biraz önce bahsetmiş olduğumuz strateji, disiplin ve psikolojisi sağlam olan kişilerin kazandığını görmekteyiz. Sizler de kendi vadenizi belirlemelisiniz. Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir ama genellikle şöyle bir kabul görmüştür. Kısa vadeli yatırımlar bir yıl ve altındaki yatırımlardır. Orta vadeli yatırımlar ise bir yıl ile beş yıl arasındaki yatırımlar olarak değerlendirilir. Uzun vadeli yatırımlar ise beş yıl ve üzeri yatırımlar olarak değerlendiriliyor. Sizler tabii ki kendinize göre bu vadeleri belirleyebilirsiniz. Ancak her zaman bir vadeniz olmalı, bir yatırım stratejiniz olmalı. İşte yatırım stratejisinin içerisinde de kendinize bir vade belirlemelisiniz. İlk olarak bir vade ile belirleme ile bu işe başlamalısınız. Stratejimizin içerisindeki diğer bir unsur ise risk yönetimidir. Sermayenizin tamamıyla asla ama asla bir hisseye girmemelisiniz. Takip ettiğiniz hisselerde mutlaka stop loss ve kar al bölümlerini belirlemelisiniz. Zaten aracı kurumlar bu konuda bizlere kolaylık sağlamaktadır. Atıyorum X bir hissede zarar kes pozisyonu, yani stop loss da diyebiliriz diğer ismiyle, belirlediğiniz zaman bizim için otomatik olarak zaten hisseyi satmaktadır. Yine biraz önce bahsettiğim gibi kar al bölümünü belirlemelisiniz ki bu bölümde de aracı kurumlar o seviyeye geldiği zaman otomatik olarak bizlerden hissemizi satma talimatını alıyorlar. Bunu belirlemeliyiz ki ani düşüşlerde, bu hafta olduğu gibi borsamızdaki çok ani düşüşlerde veyahut da büyük ani yükselişlerde biz kendimizi güvence altına almalıyız. Şöyle düşünün ki pazartesi günü başlamış olan düşüş hareketi stop loss seviyesi, yani zarar kes seviyesi belirlemiş olanlar için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Borsanın çok sert düştüğü, yaklaşık olarak yüzde on altıdan fazla bir değer kaybettiği bir haftada stop loss seviyesi belirlemiş olanlar zaten burada zararlarını kestiler Daha doğrusu kar aldılar da diyebiliriz. Kendi stratejisine göre belirlenmiş bir unsurdur. Ve bu düşüşü kendilerine bir fırsata çevirme imkanları mevcuttur. Sizler de kendi risk yönetiminizi belirleyin ve uygulamaya koyun. Diğer bir unsurumuz ise teknik ve temel analiz. Bizler de teknik ve temel analiz eğitimlerimize başladık. Kanalımızda oynatma bölümünde inceleyebilirsiniz. Mutlaka teknik ve temel analiz finansal okuryazarlık için çok önemli bir unsurdur. Finansal okuryazar olabilmek için, borsada para kazanabilmek, kendi yatırımlarınızı kendiniz kontrol edebilmeniz için teknik ve temel analiz eğitimi almalısınız. Teknik ve temel analiz eğitimi almış kişiler borsada daha başarılı olurlar. Bu da zaten kabul görmüş bir gerçektir. Şirketin bilançosunu, sektördeki yerini ve büyüme potansiyelini mutlaka inceleyin. Yine bunu temel analiz yöntemleriyle gerçekleştirin ve teknik analizle ise trendleri takip edin. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz zarar kes ya da kar al seviyelerini belirleyin ve böyle bu hafta yaşamış olduğumuz büyük düşüşlerden kendinizi koruyun. Daha sonra arkadaşlar düzenli olarak şirketlerinizi gözden geçirin. Stratejinizi sürekli olarak güncelleyin ve işlemlerinizi analiz edin. Bir örnek vermek gerekirse yine bilindik bir isimden örnek verelim. Warren Buffett diye bir büyük bir yatırımcı var. iki bin sekiz krizinde Warren Buffett düşüşlerden korkmak yerine şirketleri indirimli fiyattan topladığını söylemektedir. Çünkü onun bir stratejisi vardı. Sizlerin de bir stratejisi olursa ve vadeniz doğrultusunda mutlaka kazanmanız gerekiyor. Kazanmama gibi bir durum söz konusu değil. Sadece belirlemiş olduğumuz stratejiden kesinlikle sapmamalıyız. Stratejimizi belirledikten sonra disiplinli olma işi başlar. Disiplin stratejinizin uygulanabilme yeteneğidir. Çoğu yatırımcı stratejisini belirler ancak disiplinli olamadığı için ve duygularına yenildiği için yine borsada veyahut da yatırımlarında kaybetmeye başlar. Disiplinli olmanın önleri ise öncelikle duygularınızı kontrol etmelisiniz, duygularınızı yönetmelisiniz. Heyecan ve korkuyla ya da panikle işlem yapmamalısınızdır. Heyecan ve korku en büyük düşmanınız olmalıdır. FOMO yani fırsat kaçırma korkusu ile rastgele işlem yapmamalısınız. Nasıl örnek verecek olursak yine bu hafta yaşamış olduğumuz sert düşüşten örnek verelim. Bu düşüş başladığı anda korku ve heyecana kapılırsak zararlı işlem yapma olasılığımız çok fazla artar. Ya da heyecana kapılıp çok düşecek, daha fazla gidecek deyip hemen satmaya başlamak yine bizler için yine risk analiz eder. Ya da çok fazla yukarı yönlü hareketlere başladığı zaman fırsatı kaçırmaya başladım, bir an önce alım yapmalıyım şeklinde kendi duygularımızı yönetemediğimiz için borsada veyahut da yatırımlarımızda para kaybetmeye başlarız. Bir an önce hisseyi alayım ya da bir an önce hisseyi satayım ise plan dışına çıkmak olur ve planlarımızın dışına çıktığımız için de borsada veyahut da yatırımlarımızda yine zarar etmeye, yanlış işlem yapmaya başlarız. Zararları kabul etmek gerekiyor. Her işlem karlı olacak diye bir kaide yok. Önemli olan kayıpları sınırlandırmak. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz stop loss ya da kar al seviyelerini belirttikten sonra bu seviyelere uymak gerekiyor. Ve en önemlisi sabırlı olmalıyız. Sabırlı olmalıyız ki Yatırımlarımız değerlensin. Bizim stratejimiz doğrultusunda işlemlerimizi gerçekleştirebilelim. Öncelikle arkadaşlar şunu unutmamak gerekiyor ki borsa bir maratondur. Kısa vadede düşüşler olabilir. Sizleri korkutmasın. Borsanın genellikle yönü yukarı yönlüdür. Borsalar ya da yatırımlarınız yukarı yönlü gitmeye eğilimlidir. Bunu unutmayın. Yine bir örnek verecek olursak, bu sefer yurt dışından bir örnek verelim yine. Bir Amazon diye bir hisse var, biliyorsunuzdur birçoğunuz. bin dokuz yüz doksan yediden beri defalarca düştü. Defalarca yüzde ellinin üzerinde, yüzde yirmilerde, yüzde otuzlarda bu seviyelerde düşüşler yaşadı. Ama C E O'su uzun vadeli planlardan sapmadı ve yatırımlarında sabırlı olmaya çağırdı ki günümüzde de artık bu sabırlı olanlar, disiplinli olanlar karlarını ceplerine koydular ve yatırımlarını büyüttüler. Bakın sizler için hemen Amazon hissesini açayım ve görmenizi sağlayayım. Şu anda ekranlarınızda Amazon hissesini görüyorsunuz. Grafiğini görmektesiniz. Bunu uzun vadeli aylık periyoda aldığımız zaman bakın yükseliş eğilimli olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Tabii ki düşüşler biraz önce bahsettiğimiz gibi olacaktır. Büyük düşüşler de meydana geldi. Özellikle iki bin yirmi iki yılının başında o büyük düşüşten bahsedelim. yüzde elliden fazla değer kaybetti. Yine sabırlı olan yatırımcılar ve stratejisi olan yatırımcılar buradan belli seviyelerden almış olduğu hisseyi yine karlı seviyelere taşımayı başardı. iki bin yirmi iki yılının başında başlayan o düşüş şu anda geride kalmış durumda. Belki biraz da yaklaşmış şu durumda ama yine yatırım stratejisi açısından hissenizi yönettiğiniz zaman mutlaka karlı çıkmanız söz konusudur. Yine yatırımlarımızda da bizim biraz önce bahsetmiş olduğumuz hususları mutlak seviyede uygulamalısınız. Strateji ve disiplinden sonra bizim için diğer unsur ise psikoloji. Psikoloji borsada başarılı olmanın yüzde seksenlik bir kısmını oluşturuyor. Önemli bir anahtar. Geriye kalan yüzde yirmisi ise disiplin ve strateji şeklinde yorumlanabilir. Çünkü para kazanmak insanın duygularını en çok etkileyen konulardan bir tanesidir. Psikolojinin içerisinde ise korkuyu yenmemiz birinci unsur olarak dile getirilir. Korkuyu yendiğimiz zaman borsada en büyük hata panik satışı yapmak olduğunu söylemiştik. Panik satışlarından kaçınma unsurunda psikolojimizin sağlam olması gerekiyor. Bu haftada buna çok güzel bir örnektir. Psikolojisi sağlam olanlar, biraz önce disiplin ve strateji konularında bahsetmiş olduğumuz unsurları yerine getirenler psikolojisi sağlam olduğu takdirde buradaki krizleri fırsata çevirmeye başlayacaktır. Diğer bir unsur ise psikolojisinin içerisindeki açgözlülüğe kapılmamak gerekiyor. Açgözlülüğe kapılmamak nedir? Büyük kazanç hayaliyle riskli işlemler yapılmamalıdır. Disiplin ve stratejisine yine bağlı kalmalısınız. Bunun da en büyük anahtarı psikolojiden geçmekte. Kendi analizlerinize güvenmek, başkalarının yorumlarına değil kendi analizlerinize güvenmelisiniz. Kendi analizlerinize derken biraz önce bahsetmiş olduğumuz teknik ve temel analiz eğitimleri sonrasında finansal okuryazarlık bakımından kendinizi geliştirdiğiniz zaman kendi analizlerinize güvenip yatırımlarınızı kendiniz kontrol etmelisiniz ki başarı oranınız artsın. Yine öğrenme konusuna değinmişken öğrenmeye açık olmalıyız. Her zaman yeni şeyler öğrenmeliyiz. Mutlaka mutlaka piyasa değişimlerine uyum sağlamalıyız. Yine bir örnek vermek istiyorum. iki bin yirmi yılındaki o piyasanın düşüşünde panik satışı yapanlar sattı ve yatırımlarını sonlandırdı. Ama stratejisi ve disiplinli olanlar ve psikolojisi sağlam olanlar ise daha fazla yatırım yaptı ve kazançlı çıktılar bu sürecin sonunda. Hatta kazançlarını bayağı bir arttırdılar. iki bin yirmi yılındaki o pandemi sürecinde yatırım yapmaya başlayanlar ya da yatırımlarını tekrardan gözden geçirenler bu günümüzde ise bayağı kazançlı olduklarını sizler de biliyorsunuz. Yine sizler de kendinizi o tarihlere götürseniz nasıl bir yatırım yaparsınız, nasıl bir strateji geliştirirsiniz, bunu mutlaka gözden geçirmeliyiz. Özetle borsada başarılı olmak için sağlam bir strateji oluşturmalısınız. Disiplinli olmalı ve plana sadık kalmalısınız ve en önemlisi ise psikolojinizi güçlendirmelisiniz. Unutmayın ki borsada kazananlar sabırlı ve stratejili davrananlardır. Eğer bu bilgileri faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine teknik ve temel analizlerimizin olacağı kanalımıza hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.